Bir daha bak, bir daha bak.
Sen karar vereceksin.
Tabii.
Sen biliyorsun. Ama ben kullanmıyorum sen.
Bak ablam sen kullanacaksın. Bu bayan işi, erkek işi değil.
Evet. Ya ben ustayım.
O kardeşim yanında para ödemeye geldi senin.
Aynen.
<laughs> Allah selamet versin.
Hı.
Canım şunu.
Hangisini istiyorsan onu.
Bu daha şeymiş hani geniş olarak da.
Sıkıntı yok bak, senin içine, senin önemli olan senin beğenmen bunu. Bak yanlış anlama beni. Bu senin beğenmen önemli. Kardeşim geldi geçen biz ilk başta şu baştaki dolap, şundan konuştuk. Şu dolap için konuştuk.
Evet, şunu konuştu dedi.
He. Yeter dediydik. Geçen senden beraber geldiniz gene. Sen hangisini beğeniyorsan onu al.
Evet.
Önemli olan senin beğenmen.
Olmuş hem bir kere olur mesela.
Bu evdekinin bir büyüğüdür normal.
Şimdi bak bir kere olacak dedim mi yanlış düşünürsün. Niye biliyor musun? Bak şuradan kimsenin dışarıya çıkma garantisi yok.
Ha, o doğru canım.
Elhamdülillah bizler itikatlı insanlarız.
Aynen.
Aynen aynen öyle var.
Bunun bir ömrü var. 7 yıl bak. Ömrü 7 yıl. Ama sen iyi kullandın, temiz kullandın, iyi baktın 10 yıl kullandın. 10 yıl sonra hani sana diyorum ya bunun artısı mesela tek artılı işte çift artılı diyoruz ya. O artı özelliği kalmayacak.
Evet.
Sen onu bilerek al. Bu seninle beraber yaşamayacak. Sen onu bil sadece.
Aynen.
Aynen.
10 yıl ömrü var bak. En iyi şartlarda kullandın 10 yıl. İhtiyacının hangisini karşılıyorsa onu al.
İyi canım valla hangisi olursa. Şunu alalım.
Model aynı model. Ürün aynı ürün. Her şey aynı.
Benim fark etmez, bana sorma.
Hangisi ihtiyacını karşılıyorsa onu al.
Sen hangisini diyorsan o.
Bir daha bakayım
Bak canım bir daha bak, bir daha bak ya. Utanacak, sıkılacak bir şey yok ama. Rica ederim. Utanacak, sıkılacak bir şey yok. Şuraya kaldıralım. Bunu sen kullanacaksın. Bu bayan işi, erkeğin işi değil. Hangisi ihtiyacını karşılıyorsa onu tercih et. Yabancı da değil kardeşim. Allah razı olsun, doğurduk geliyor. Bir vesileyle tanıştık. Ben yaramayacak malı göstermem zaten. İkisi de 10 numara dolap.
Siz de aynısı birini alalım ya.
Ben şunu alalım.
Evet arkadaşlar, buzdolabımız da geldi, Allah kahretsin.
Yine o
Hangisi? Yok abi, bunlar almayayım abi.
Bulursan vallahi servis arayacağım. Ben
Çıkarsana abi. Çıkarsana mı? Tutuyorum. Gel.
Biraz daha gel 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 gel. Bırak.
Buradan mı açayım abi?
Aç. Evet, biraz orada gitsin. Dur.
Ayaklarını mı? Tencere oluyor.
Şu alt köpüğünü alacağım. Fırın var ya.
He?
O fırını koyacağız. Alt köpüğü.
Tamam.
Yatır bana. Gel. Bana şu yine orada bırak. Burada hafif bir yükseklik var. Sen geç. Abo dur. Koysam boyu yeter mi ki oraya? Tut dolabı, dolabı tut, kaldır.
Dur bakayım abi. Burada basamaklar var, dikkatli.
Bırak olduğun yere bakın. Şu kovaya değmesin.
Dur bakayım abi, bir dakika. Dur abi. Burası serbest.
Hadi toplayın, kalk da oraya dur.
Bizim ekip çıktı açığa. Evet arkadaşlar. Gelen hediye. Merak ediyorlar diye.
Abi
Ne oldu?
Abi şu an Wi-Fi şifresini sisteme.
Şu garanti belgesi abi.
Kaç?
Ocağın şeysinde kalkıyor da.
Tamam, ben geri takarım onu. Bunun kapakları yan tarafa açılmıyor değil mi oyunda?
Açılır da bu kadar rahat açaman abi. Orada bu kadar rahat açamam. En rahatı bu. Orada açıldığı zaman şu kadar açarsın. Bir raf alamazsın.
Tamam, doğru.
Olsun ya öyle olsun.
Hayırlı böyle daha güzel aslında. Mutfak geniş. Dar bir alan olsa neyse. Ayarlarını söyleyeyim ablam. Gelin. Kullanacak kişiler baksın.
Yürü anne.
1, 2, 3, pardon 4, 6 ve 8.
Yürü.
Kışın bura çok soğuk olursa 8. Normalde yazın 6. Tamam mı?
Tamam.
Düştükçe soğutma çoğalıyor. Yani ben 2'ye getireyim bura az soğusun olay yok artık. Tersi.
Şimdi ters büyüdükçe soğuyor.
Büyüdükçe şey azalıyor.
Yok, azalıyor mesela.
Küçüldükçe çoğalıyor.
Mesela şu yazın kaçta?
Burada en tehlikeli 2 ile şudur, tamam mı? Çok soğutma. Ne korsan dondurur. Yazın 4 veya 6, kışın çok soğuk olursa 8.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İçini güzelce siliyorsun abla. Sildikten sonra fişini saat en az 6'da takacağım bugün.
Bir dakika
Akşama.
Akşam.
durmadım da bugün durdum zaten.
Ha.
Onunla beraber ben ikisini beraber.
Saat 6'da tak, yarına kadar boş çalışsın, tamam mı? Yarın sabah yerleştiririz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cam üzerlerine hiçbir şey sermiyorsun. Örtü veya gazete benzeri bir şey. Çünkü camlar soğuğu algılayan cam olduğu için birbirinden soğutayım aşağıya doğru.
Evet.
Hmm.
Örtü serersen soğukluğu keser.
Tamam abi.
Süt ürünleri, kahvaltı ürünleri alt raflar. Üst taraflar yemek türleri için.
Tamam.
Zepselerini zepseleye koy.
Evet.
Cam fazlalığı var, çıkartabilirsin, tamam mı? Bir fazla alabilirsin.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Bir şey değil abi. Garantisi 3 yıl.
Tamam.
400 TL karşı 7 yıl. <laughs>
Evet, söyle de ondan sonra.
Ha, bunu yaptırmazsan bile bulaşık kurduk geçen değil mi?
Neyse. Ha, bulaşık makinesi
Evet, ulaşmadım.
300 lira. Ona indirim yapıyor bak direkt. Onu yaptır. Birinden yararlan. Bunlar abi ileride size dönüşüm olur bunlar. Avantajlı olur.
İşte ben dedim bir şey aldım dedim. Ondan sonra şeyinden aldığım yerden konuşalım.
Aldığın yerler karışmaz. Direkt servis yapar.
Sizi mi arayacağım o zaman?
Hı, bizi arayacaksın bize.
O zaman numaranızı siz bana verirseniz.
Vereyim abi. Yani bu şeyleri kaçırmayın.
Heyecan bilmediğimiz için ha.
Biz Arçelik'te ne kadar çalıştık? 0553 abi.
53 160 20.
360 20 12 12 Arçelik. Ben sürekli buraya geliyorum zaten. Uğrar hatırlatırım. Çünkü Arçelik sana bir şeyi bedava parça vermez.
Doğru.
Vermez. Kimse kimseye vermez ya.
Garantin bittiği zaman.
Aynen öyle.
Ama bunları değerlendir.
Aynen.
Ha, o şeye Kemal olarak yine öyle oldu.
Fazla zaman.
Çaplı mı?
Öyle değil mi?
Girmiyor. Kemerin kolu olduğu için anca öyle duruyor.
Olsun, böyle dursun ya. Şöyle dursun işte.
Evet. Şuraya da senin gibi de olur işte.
Dedim ben sana böyle şey var.
Hı.
İçine girseydi nasıl yapacaktı?
Getir içine bak.
Girseydi içine
Hı?
İçine bakalım.
bakılmıyor.
Hangi ayarları diyorsun?
İçine bakmıyor.
Ha şu onu mu?
Şu
Şunu kışın mesela şöyle yaptın mı 8'de çalıştıracakmışsın.
8'de duracakmış. He.
Yazında 6 ile 4'te diyor.
4'te.
Çok sıcak olursa diyor 2'ye indirirsen o zaman kallandırır diyor.
Ha.
2'ye hiç gelmeyecek. En tehlikeli 2 diyor. 4'ünden 6'da duracak diyor.
Evet. Şunu da açalım. Ne bak.
<laughs>
Dedim ne var?
Aha benim istediğim şeyden varmış başka orada.
Şunlar mı? Şunlar şurada bunlar yumurtalı.
Evet. Buz yapıyorlar.
Yumurtalı.
Ondan buz. Otursun tamam mı anne?
Evet arkadaşlar. Beklenen sürpriz bu. Ablamızın bir tanesi sağ olsun, Allah razı olsun. İsmini vermek istemedi kendisi. Çamaşır makinesi dedi, onu alamadı. Ondan sonra bulaşık makinesi alacağım dedi, onu da alamadı. Yani alamadı derken yani yetişemedi diyelim. Ondan sonra ocak alacaktı.
Ocakta.
Kısmet olmadı ona.
Ona da kısmet olmadı. Dedi ki buzdolabını kimse almadan ben alayım dedi. Ben de tamam dedim o zaman. Sağ olsun, Allah razı olsun. Aldı. Dedim ismini söyleyeyim mi dedim. İsmini söylememe gerek yok. Allah'ın da sizi bizimle aramızda oldu mu yeter bize dedi.
Allah bilsin yeter dedi.
Allah bilsin yeter dedi. Konuşanlar konuşsun dedi. Kimseye laf düşmez dedi.
Yani ben veriyorsam gönül rızasıyla veriyorum dedi. Kimseye şey kalmadı dedi. Yani derdi düşmedi dedi. O yüzden sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden. Kimi diyordu işte çam buzdolabınızı niye oradan bu yana almadınız? Bu yüzden almadık. Ablam dedi şu gün dedi şey yapacağız dedi, alacaktı. Biz de o yüzden bu yana almadık. Sürpriz yapalım dedi. Tamam dedik. Sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden. Gerçekten ben YouTube'u açtım açalı devamlı yanımızda oldu. Bizi hiç bırakmadı.
Destekçim.
Hala da yanımızda. Hala da destekçimiz. Gerçekten diyorum Allah razı olsun. Başka da bir şey diyemiyorum. Öyle işte.
Allah'ım şifasını bol versin. Allah'ım huzuru, mutluluğu, sağlık versin ablama. Çoluğuna, çocuğuna geçim versin. Bolluk bereket versin kurban olduğum Allah'ım. Ne dileği, muradı varsa versin.
Amin.
Çok çok teşekkür ediyorum ablama. Vallahi çok sevindim. Diyecek bir söz bulamadım yani.
İşte kimi söylemiş arkadaşlar. Yok buzdolabı gelsin diye orayı yalnız bıraktınız.
He, boş bıraktım.
Yok işte bir şey. Arkadaşlar o diyenler size laf düşmek yani söz düşmez yani, anladınız mı? Size o kelimeler yani o kelimeleri deme hakkı yok çünkü sizin. Çünkü siz destekçi değil kostekçisiniz. Bunu da söyleyeyim size. Ablamın gönlünden kopmuş derdi seni mi geldi? Ben de onu söyleyeyim. Veren ablam hediyeyi.
Derdi keserse size mi düş?
Derdi tasası sana mı düştü? Ondan sonra ne bileyim bir sürü bir şeyler yazmışlar. Yok hediye ne bileyim ne şöyledir böyledir. Arkadaşlar yani ne bileyim ben ya. Vallahi bir şey demiyorum ya size.
Herkese geliyor hediye, bir bize gelmiyor ki. Niye kadar bu kadar yani?
Yani bir bana gelen bir şey değil bu.
He yani.
Yani ablam gönlünden kopmuş. Dedi buzdolabında ben alım dedi. Eyvallah sağ olsun Allah razı olsun almış. Ne diyeyim yani alma mı diyeyim?
Esaslı.
Onu diyeceğim. Vallahi o konuşanlara diyorum. İşte gördünüz arkadaşlar. Görüyorsun yani daha doğrusu siz görüyorsunuz bu çekemeyen kitle var ya. Onlara da diyor. Neyse demeyeceğim, onu da demeyeceğim.
Değil mi ya?
O da içimde kalsın.
<laughs> İçinde kalsın.
Neyse dilimin sonunda pişman oluyorum. Sizi Allah'a havale ediyorum. Allah sizi ıslah etsin şu oruç günü, tamam mı?
Evet.
Başka da bir şey demiyorum. Biz yine de sevincimizi yaşayalım. Sağ olsun, Allah razı olsun ablamdan.
Esas.
Gerçekten bizi vallahi diyorum yani ayağına geçiyor.
Ayağım üşüdü, şuraya geçmek zorunda kaldım.
Benim ayağımda çorap var.
Dondu vallahi. Nerede de var ama.
Şöyle bir sileyim de batmasın. Batmış evet.
Silinecek canım. İnekten temiz bir şeyle bezle alıp
Evet onu silinecek.
silerek çalıştırırız.
Heh.
Yarın düzelik artık.
Yani ne zaman düzelsen düz.
6 saat çalışacaktı diye.
6 saat kendi başına çalışacağım arkadaşlar. Markası Arçelik.
<laughs>
Arçelik.
Sağ olsun, Allah razı olsun. Hepsinde.
İki çeşit vardı arkadaşlar.
Hediye gönderen herkese.
Bir şey vardı, küçük şeysi vardı. Biraz daha dar vardı, biraz daha geniş vardı. Bu geniş olanı.
Hı.
Geniş olanı bu. Mesela bu şuradan doğru geniş arkadaşlar, şuradan.
He, uzunluğuna geniş.
Uzunluğuna mesela. O biraz daha böyleydi. Şöyle nereden baksan 10 santim 15 santim bu yandaydı. Biz de dedik olmuşken geniş olsun, boş ver.
Bembeyaz, çok güzel.
Evet. Her şeyimiz beyaz oldu arkadaşlar. İğneden ipliğe kadar karşılıklı.
Karşılıklı oldu.
Her taraf beyaz. Bu dolap beyaz, bu dolap beyaz, ora beyaz. Şu griler de beyaz olsa daha iyi olur bence. Olsun bari.
Şey, gri değil o.
Neyse işte.
Mor.
Daha Enes pek biliyor onları.
Kim? Enes'in?
Tekrar videomuzun sonuna gelirken Allah razı olsun ablamdan. Ne muradı varsa versin. Allah'ım yerine iletsin hediyesini.
Allah mizanına koysun.
Evet, evet.
Ha.
Allah'ım ne diyeyim ya, dinleyecek kelimem bile yok ablama. Bir de yani devamlı bize destek oluyor. Onu çok seviyorum. Gerçekten yani vallahi diyorum hani kendi ablam gibi. Bana bir şey desinler o parlıyor.
<laughs>
Vallahi mal dersin.
Hümeyra ya bana bir şey yapıyor.
Yapma ya Ömer'e anne ne işi?
Allah.
Sözümü size bırakıyorum arkadaşlar.
Oradan kaç göz işi.
Benden söz bitti. Çünkü niye derseniz ben Kayseri'den geldim. Şu anda acayip yorgunum. Vallahi diyorum bak hiçbir şey anlayamadım.
Tabii konuşuyor.
Uykusuz. Abamı da oraya bıraktım geldim. Abam da yatıyor yazık şimdi Hümeyra gidecek. Öyle arkadaşlar abam 5-6 gün şeyde yatacak.
Ben de gözünden ameliyat olacak dedim ama hastaneye aldılar deyince korktum.
Yok ameliyat değil ya ama gözünden başka bir şey varmış. İki tane doktor baktı. Hümeyra Kamber dur. Ondan sonra onu işittiler işte ya. Onun tedavisini görecekler. Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Söz sevildi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sözü sevle bırakıyorum.
Vallahi söylenecek her sözü söyledik ama.
Her zaman aynı söylüyor arkadaşlar.
<laughs>
Öyle ama öyle de bak.
Bak her zaman bu kaçamağı yapıyor. Bir daha söz hakkını buna vereceğim.
Tamam baba, bir dahakine bu konuşsun. <laughs>
<laughs> Ama sen güzel söylüyorsun, konuşuyorsun.
Bakın ne diyecek var bu sefer kimi diyecek?
Her söylenecek kelimeleri söyledin ki ama ne diyeyim Allah'ım tekrardan
Ne yapacağım ama alınmadıktan sonra? Alınan yok yani.
olsun, alınan alınıyordur onu.
Bir şey demiyorum.
Allah'ım tekrar razı olsun. Ne diyeyim ablama? Şifasını versin. Kurban oldum Allah bolluk bereket versin. Ne diyeyim ki? Çok sevindim vallahi.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Mutfağı yaptım. Benim bu sevincimi kıramayacaksınız siz. O konuşanlara diyorum. Benim bu sevincimi, bu hayalimi gerçekleştirdiğimi kıramayacaksınız. Benim moralimi de bozamayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ablama da buradan selamlar olsun.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Her şey için teşekkür ederim. Ablam ellerinden öpüyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Destek veremeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Süper bekliyoruz. Çın çın gel. Babamın kanlarında canlarını yedik.
Gideyim.
Dik.
Yediklerim de. <laughs>
Buzdolabımızı beğendin mi? Buzdolabımıza hiçbir şey demedim.
İyi iyi sevdim.
İyi iyi sevdin.
Hepsi iyi.
İyi mi? Oo. İçine seni koyarım. İçinde don orada.
Orada yalan var. Kendim sıcağı açarım orada yatarım.
Oo vallahi gördün arkadaşlar. Orada ayarlama düğmesi var diyor. Orada sıcağı açarım yatarım orada diyor. Vallahi iyiymişsin. Oldu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kılıç ailesinden bütün herkese selam olsun arkadaşlar.
Çekirdek aileden.
Evet, çekirdek aileden.